Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Şöyle arkadan bir yerlerden keşke Mert Ali çıksa. Ama yok. Yok. Bu çocuk yine yok. Ee, çok az kaldı. Yakında kanaldan men edeceğim yani Mert Ali'yi. Çok az kaldı. Ve, ve her gün bana diyor ki, ki kanka kanka gel bugün geleceğim, video çekelim. Sonra akşam arıyorum. Kanka ben sana dedim. Sınav haftası asla hiç oynayamam dedim ben sana. Bana ulan sen bana dedin ki sınav haftası kanka ben az oynayabilirim. Az da hiçin arasında dağlar kadar fark var lan. En son yedi gün önce çocuk. Çocuk en son on gün önce varmış. beş beş videoda yok. altı video alıyor bununla birlikte ya. Az kaldı yani. Mert Ali kanaldan men etmeme çok az kaldı. Neymiş? Bedwars artık onu sıkıyormuş. Sıkıyorsa sıkıyor. Ya video için geleceksin ya da hiç gelmeyeceksin. Diyeceksin ben tek devam edeceğim. Allah Allah. Bir V P N'i var bunun. Bunun her gün her gün şeyde ya. Her gün sadece şey oynuyor. Çocuk sürekli Roblox'ta ama. Oo, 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 bu kanka hile misin? Nesin oğlum? Adamın laga bak. Aa, deli ya. Adam lag, lag hilesi falan kullanıyor galiba. Bu ne oğlum? Bana diyor ki ben artık oynamayacağım. Sıkıldım şöyle böyle. Ulan her gün her gün Roblox oynadığını ben bilmiyor muyum? Her gün kuzenimle Roblox oynadığını. Her gün değil de her hafta sonu beni her hafta sonu aradığımda hiçbir zaman açmadığını ama Mehmet Kaan'la sürekli, kuzenimle sürekli Roblox oynadığını ben bilmiyor muyum? Biliyorum. Hala yapmaya devam ediyor. Neden? Kafası yok.
Aha. Adamın arkasına geçtim ben. Harbiden öyle olmuş. Hadi gel bir V S. Bir V S gel. Kazandım. Orada arkadaşlar bir sustum. Yani artık tek devam edeceğim yani. Yüksek ihtimalle tek devam edeceğim. Başka bir çaresi var mı? Bunun varsa bana söyleyin, yapayım. Ama yok. Bütün videolarım yani bugün okula gittim. Mert Ali'ye sordum. Mert Ali son videoyu izledin mi? Yo. Son yeni video mu attın? Böyle. Göstereceğim ben sana yeni videoyu. Yani iyice bana diyorsun ki kanka gel video çekelim. Kanka bir sınav haftası geldi. De bir Roblox oynamaya başladın. Yani çocuk hemen blok, hemen her şeyi bıraktı ya. Oğlum sizde mi lag var, bende mi lag var? Gel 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 gel. Gel sen yarım kalmış bir mesaimiz var da. Oradan bana iki vuruşta zaten yarım... Ya Allah'ım yeter ya. Her videoda niye başıma bu beli geliyor benim ya? Ne batsız biriyim lan ben. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Sonra bakın size şöyle söylüyorum. Bunun Mert Ali'ye nasıl ulaştırıyorsunuz ulaştırın. Mert Ali bir sonraki videoda gelmezse kanaldan men edeceğim. Bir daha onunla video hiç gelmeyecek. Gideceğim başka bir tane arkadaşımı alacağım. Yani başka arkadaşlarımla çekeceğim. Yeter yani altıncı video lan Mert Ali siz. Aa. Mehmet Kan, Mehmet Kan Roblox'a çağırınca hemen anında gel gidiyor. Biraz sıktıysa sıktı, bana ne? Allah Allah. O zaman bir daha oynama gelme videolarda. Bana deme kanka ben kanka ben bugün geleceğim video çekelim deme. Bana kanka ben bugün geleceğim video çekelim deme kanka. Sinirim bozuldu ya. Allah Allah. Ya kanka gel. Allah Allah, adam ölümsüz çıktı ya.
O kadar netim aga. Bir daha Mert Ali'yi videoda görmeyeceksiniz. Bir sonraki videoda da olmazsa. Ne yapıyorsan yap. Bir şekilde geleceksin. Ya da bugün geleceksin. Geleceksin ve bugün bir tane daha video yazacağız. O videoda olacaksın. Ama bir sonraki videoda yüzde yüz ya da yarın. Sonuç olarak bir sonraki videoda gelmezsen seni kanaldan direkt ben ediyorum kardeşim. Ben daha ne kadar duyayım ya. on gündür yok adam. Allah Allah. Neyse sinirimi bozmayacağım şu anda. Arkadaşlar burada yeni bir tane video konusu buldum. Artık onunla yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Bir tane çok güzel bir tane video konusu buldum. Bir sonraki videomuzun konusu tek başıma eğer çekersem, aynı şeyi Mert Ali'ye çekersem farklı şey olacak. Ama yüzde doksan ihtimalle tek başıma çekeceğim. Bir daha da Mert Ali'yi bu kanalda görmeyeceksiniz. Sınav haftası, sınav haftası, senin sınav haftası, senin, senin sınav haftasında benim sınav haftam değil mi? Bir de sen benden bir alt sınıftasın kardeşim. Senin sınavların benim sınavlarımdan da kolay. Bizim hocamız, hocamız hiçbir şey anlatmıyor. O sosyal hocası mesela hiçbir şey. Şaka mı söyleyeyim gerçekten hiçbir şey anlatmadı ya. Bugün sınava bir girdik. Herkes sıfır oluyor. Herkes sıfır oluyor. En sonunda zar zor kopyayla seksen, seksen ile altmış arasında bir şey alacağım inşallah. O da inşallah yani. Hoca bize hiçbir şey anlatmadı ya. Anlattıysa hiçbir sorudan hiçbir bilgimiz yok. Adam bana mı bakacak? O adam bekle, o adam gitsin be. Bitti. Ya adam kardeşim niye bakıyorsun? Niye bakıyorsun yerine? Amacın ne? Uy, adama havada vurdum. Ya çok kötü bir şey yaptım.
Hadi yenemem. Yenemem. Öleceğim kesin zaten. Tık tık tık. Benim yan base var mı? Varmış, o zaman gidelim. Mavi. Ne yapıyor? Ya biriniz de ölmesin be. Mavi sen şimdi niye öldürdün yeşil? Ayıp etmedin mi? Şimdi senin yüzünden maviyle ben burada uğraşacağım. Gel kanka al o demir kılıcı. İşler mi bana? İşlemez. Neden işlemez ben de bilmiyorum ama işlemiyor. Tık tık. Öf parkur. Arkadaşlar bu yani diyorsunuz izlenmeler yok, hayır hala güzelsin, iyisin diyorsunuz da ben gerçekten zerre inanmıyorum artık buna. kırk sekizde kırk yediye düştük da. Her geçen gün abone kaybediyoruz. elli aboneden kırk dokuza düştük, bir şey demedim. kırk sekize düştük, yine bir şey demedim. Artık kırk yediye düştük ya. Video abone sayımızın altında izlenen video yoktu. Eskilerden bahsetmiyorum. Hı? Şimdi abone sayımızdan fazla olan videolar zor çekiyoruz. Neden? Mert Ali yok çünkü. Mert Ali'nin geldiği ilk videonun o kadar çok izleneceğine o kadar çok eminim ki. Yani. Ama Mert Ali nerede? Mert Ali yok. Sebep, sebep de yok. Bak şöyle de, bana şöyle dese anlarım. Kanka ben bugün ben sınav haftası hiç oynayamayacağım. Yani ağlasa değil direkt yani hiç oynayamayacağım dese anlarım. Okey bu çocuk bu çocuk hiç oynayamayacak. Ben de az video çekerim. Çekerim. Yani anlarım derim bu çocuk hiç oynayamayacak. Bunu size bildirim. Ama bana yalan söylüyor. Ya bana hani diyor ki ben kanka sınav haftası az oynarım yani diyor. Hiç oynayamayacağını bana söylesen ben ona göre bir planlama kurarım kafamda. O plana göre o şey yaparım. Sen de ben de rahat oluruz. Ama sen bana yalan söylersen sonucu bu.
Yatakta kaldı. Speed bridge yapması zor olacak. Yani ben burada Mert Ali'ye bir şeyler söylüyorum da Mert Ali'nin de bu videoyu izleyeceğini düşünmüyorum. İzlerse iyi. Bakalım bu neredeymiş? Bu adam buradaymış. Sakin olayım. Ama şuraya gitti sanırım. Evet, doğru görmüşüm. Adam burada. Aa. İnci, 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 inci. İnci. Tutmadı ya. Gittim onun yerine fireball attım. Allah'ım. Neyse. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar yani. Mert Ali'ye de arkadaşlar hatta bu bir aynen size dediklerimin min, yani yüzde doksanı falan Mert Ali'ye de dedim. Tabi WhatsApp'a bakıp da gördüyse. Ki bakıp gördüğünü düşünmüyorum. Bu videoyu atacağım. Bugün Mert Ali gelse bile ben bu videoyu bugün atıyorum. Mert Ali bugün gelip bir tane daha video çekeriz. Okey. Ben zaten Mert Ali bugün, bu videoyu bugün izlemez. Daha dün attığım videodan bile yeni haberdar oldu okulda. Neyse. Gö- Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.